Bilbul T V'den hepinize merhaba çocuklar. Ben Buse Öğretmen, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ü sesini işleyeceğiz. Hemen başlayalım. Daha önce sizinle U sesini görmüştük. Bunun tek farkı üstünde iki tane nokta olması. Bu şekilde yapıyoruz. Üzerine iki tane küçük nokta koyuyoruz. Tekrar yapalım. Noktaları biraz daha sizin için şu an belirgin yapabilirim. Gülen bir yüze benziyor. Tekrar küçük Ü yapalım. Öyle. Hemen satırımızı çizelim. Şimdi üstteki satıra büyük Ü yapalım bir sıra. Büyük Ü'de iki çizgi arasına kadar harfi getirip üst kısmına iki nokta koyuyoruz. Birazdan küçük Ü'yü nasıl yapacağınızı göstereceğim. Bir satırda küçük Ü yapalım hemen. Küçük Ü'de ise üst çizgiye kadar harfi getirmiyoruz. Şöyle ortaya yaparsam daha net görürsünüz belki. Şöyle. Üst satıra kadar getirmiyoruz. Sadece alt satıra harfimiz değiyor. Biraz orta kısımda bu hani nokta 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 gelen kısım var ya defterimizde. Orada kalıyor harfimiz. Sadece üstüne noktaları yapıyoruz. Yani üst çizgiyle işimiz yok küçük Ü yaparken. Bu şekilde satırın başından ben yapmaya devam edeyim. Siz de yazın çocuklar. Şimdi şunu biraz daha geniş çizersem sizin için daha iyi olacak. Şimdi bir tane küçük, bir tane de büyük Ü yapalım. Önce büyük yapmakla başlıyorum. Bu şekilde aradaki farkı daha iyi görüyorsunuzdur.
İşte bu çocuklar. Eğer yazdıysanız silelim. Eğer Türkçe iki, ilk okuma yazma kitabı olanlar varsa Ü sesini oradan doldurabilirsiniz. Ben size hemen göstereyim. Bu şekilde ve bakın bu şekilde. Eğer yoksa defterinize yazıyorsunuz. Evet çocuklar, şimdi balonlarımız vardı. Balonlarımızı çizelim. Evet. Siz de benimle birlikte çiziyor musunuz? Çizebilirsiniz. Evet çocuklar. Yazdıysanız başlayalım. Ü sesimizi bulalım. İşte burada bir tane var. Başka nerede var? Evet, burada da bir tane var. Peki çocuklar, başka nerede var? Bu hangi sesti? Bu U sesiydi. Noktaları yok, bakın. Noktaları yok. Ü sesimizde noktalar oluyordu. Böyle. O yüzden bunu silmiyoruz. Bu başka bir harf. Başka Ü sesi var mı? Hayır, yok. Siliyorum çocuklar.
Şimdi hep birlikte Ü sesiyle başlayan kelimelere geçelim. Evimizde çok kullandığımız bir eşya var. Onunla başlayalım. Annelerimiz çok kullanır. Nedir bu? Ütü. Hemen yazalım. Şununla yazsam daha iyi olacak. Evet, bakın çocuklar. Başında ve sonunda Ü sesi var. Ü, tü. Başka bir şey yazalım. Çok sevdiğimiz bir meyve. Nedir o çocuklar? Üzüm. Hemen yazalım. Bakın çocuklar, yine başında ve ortasında Ü sesi var. Okuyalım. Ü, Ü, züm. Üzüm. Evet, başka ne olabilir çocuklar? Düşünelim. İçinde Ü sesi olan bir nesne. Çocuklar, plaja gittiğinizde kovayla, kumla oynuyorsunuz değil mi? Ne yapıyoruz biz? Kürek kullanıyoruz. Değil mi? Onları alıp kovanın içine atmak için kumları kürek kullanıyoruz. Hemen yazalım çocuklar. Bakın yine burada da ortada bir Ü sesimiz var. Gördünüz mü? Şimdi Ü sesimizle başlayan hecelerimizi yazalım. Okuyalım mı çocuklar hazırsanız? Hadi okuyalım. Ün, üm, üz, ül, lü, tü, kü. Bu böyle bu şekilde gidiyor. Yazdıysanız siliyorum.
Evet, şimdi kelimelerimize geçelim. Evet çocuklar, okuyalım. Ütü, tünel, ülke, ülkü, Atatürk. Bakın Atatürk'ün de ortasında Ü sesi var. Burayı gözden kaçırmayalım. Kütük, Ünal, Ümran. İsimler de bu şekilde çocuklar. Tekrar hızlı bir şekilde okuyalım. Ütü, tünel, ülke, ülkü, Atatürk, kütük, Ünal, Ümran. Şimdi hemen yazımıza geçelim. Siz de yazın çocuklar. Yazdıysanız hemen okuyalım. Ülkü, ülkü, anlat. Ülkü, Ünal'a anlat. Ünal, a, ülkeni anlat. Ülken ne ile ünlü? Ülkem milleti ile ünlü. Hızlı bir şekilde bir kere daha okuyalım. Ülkü, ülkü, anlat. Ülkü, Ünal'a anlat. Ünal'a ülkeni anlat. Ülken ne ile ünlü? Ülkem milleti ile ünlü.
Eğer yazdıysanız bugünlük dersimiz bu kadar çocuklar. Umarım beğenmişsinizdir, anlayabilmişsinizdir. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.